Ben Adana'dan geliyorum şu an. Essen'de yaşıyorum. Elektroteknik, informatik teknik bölümünü tercih ettim şu anda.
Evet.
Burada çok her türlü hobinin desteklendiğini düşünüyorum. Her şey, herkesin bir ilgi alanı var ve herkes kendine has bir şeyleri öğrenmiş. Herkes size bir şey öğretebilir. Ben burada genel olarak yani bu kadar aktif bir hayatın olduğunu bilmiyordum aslında. Ona şaşırmıştım.
Selamlar öncelikle, ismin?
Merhaba, ben Kerem.
Kerem. Hoş geldin öncelikle Kerem. Türkiye'de hangi şehirden geliyorsun?
Ben Adana'dan geliyorum.
Burada şu an hangi şehirde yaşıyorsun?
Şu an Essen'de yaşıyorum. Dil kursuma devam ediyorum. B2 kurumu yapıyorum.
Harika. Gayet güzel ilerlemişsin bu arada. Türkiye'de hangi üniversite bölüme yerleştin? Burada hangi üniversite bölümünden kabul aldın?
Ben Türkiye'de Alparslan Türkeş Üniversitesi'nde elektrik elektronik bölümünden kabul almıştım. Bir semester'ımı okudum. Burada Bremen Üniversitesi'ne, Stuttgart Üniversitesi'ne, Duisburg Essen Üniversitesi'ne başvurdum. Hepsinden kabul geldi. Duisburg Essen'in elektrik, elektroteknik, informatik teknik bölümünü tercih ettim şu anda.
Evet. Peki o bölümden mi devam etmeyi düşünüyorsun?
O bölümden devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki bölümün Almanya'daki karşılığı neredeyse buymuş galiba. Hiçbir eksiği yoksa Türkiye'dekine göre bunu devam edeceğim.
Harika, gayet güzel. Bu arada bayağı geleceği olan bir bölüm. Yani elektrik sanayi, Almanya biliyorsun sanayi ülkesi. Bu alanda da ben birçok iş imkanının olduğunu düşünüyorum.
Öyle.
Ben de aynı şekilde informatik okuyorum ve burada mesela otomotivden bütün fabrika işlemlerinde, fabrikada sanayi iş kollarında bile birçok açıkçası arkadaşlar iş imkanı mevcut. Senin de aynı şekilde bunlardan yararlanabileceğini düşünüyorum. Peki burada B2 seviyesine kadar hani Almanca öğrendin, geldin.
Öyle ben de.
Almanca öğrenme sürecinde böyle hangi teknikleri, metotları kullandın arkadaşlara tavsiye edebileceğin ve hani genel olarak sürecin Almanca kursun nasıl gidiyor, buradaki ortam nasıl?
Ben A1'imi bilip buraya gelmiştim. A2 kursumu almaya başladığımda buraya gelmemin yeni olmasının şokuyla birlikte çok fazla dışarı çıkıp sosyalleşememiştim. Fakat A2 kursumu kurstaki sınıf arkadaşlarımla konuşarak, Almancayı günlük hayatta implement ederek ve oturup kitap başına çalışarak öğrenmiştim.
Hı hı.
B1'de de aynı şekilde biraz daha dışarı çıkıp insanlarla, yabancılarla konuşabiliyordum, Almanlarla. İletişim kurup yeni kelimeler, yeni kullanımlar öğreniyordum. Bu şekilde çok yardımcı oldu. B2'de de aynı şekilde devam edip bir de üstüne bir meslek sahibi olursam günlük hayattan daha daha fazla öğrenip bir an önce C1'ime ulaşmayı planlıyorum.
Harika. Güzel, gayet güzel hedeflerin. Umarım hepsinde çok başarılı olursun. Peki genel olarak buradaki sosyal hayat hakkında ne düşünüyorsun? Hani şimdi biz de zaten böyle buluştuk, etkinlik yapıyoruz vesaire. Almanlarla kaynaşabildin mi? Veya genel olarak buradaki çevre nasıl, sosyal hayat nasıl, neler yapıyorsun burada?
Ben burada genel olarak yani bu kadar aktif bir hayatın olduğunu bilmiyordum aslında. Ona şaşırmıştım. Ama çıkıp ne denir kütüphanelere geziyordum, müzelere bakıyordum, caddelerde marketleri geziyordum, alışveriş merkezi yani klasik şeyler ama genel olarak şehri öğreniyordum, turluyordum.
Turluyorsun ha.
Bu şekilde zamanımı az çok geçiriyordum ama tabii ki buraya gelmemin çok rahat olmadı. Biraz konfor alanından çıkmakta da zorlanıyordum.
Evet.
Evimde çok odamda zaman geçirdiğim oluyordu.
Peki neden hani Türkiye'den Almanya'ya göç etme kararı aldın? Orada bir özel bir sebebin var mıydı?
Eğitimin daha iyi ve daha fazla olanan olduğunu düşünüyordum burada.
Hı hı.
Ve buradaki yaşamın, kültürün farklılığını da görmek istiyordum.
Bu yüzden dolayı bir yenilik olsun, bir de daha iyi bir eğitim alıp sağlam bir geleceğimin zeminini ayarlayayım diye bu kararı aldığımı düşünüyorum.
Harika. Bence çok doğru bir karar almışsın ve yani geldiğin yerde de zaten hani burada birçok arkadaşımız mevcut. Çevre yapabileceğin birçok insan, network'ünü geliştirebileceğin birçok insan mevcut ve bunlarla birlikte atılabileceğin yeni aksiyonlar, yeni maceralar, yeni eğitim ve iş imkanları mevcut.
Hı. Hı.
Bu konuda gerçekten güzel bir yer tercih ettin, güzel bir yoldasın. Peki genel olarak Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlara hem Türkiye'den geliş sürecinde hem de Almanya'da neler tavsiye edersin?
Yani bence o çıkıp insanlarla o sosyal bariyeri kırıp bir herkesle bir sohbet etmek, herkese bir gününü sormak, bu kadar merhaba demek kadar basit şeyler yapmalıyız ki hem dil öğrenimimiz hızlansın, hem belki bir bakmışsınız merhaba dediğiniz insan arkadaşınız olmuş. O yeni insanlarla tanışmak, network yapmak da iyi. Ve burada çok her türlü hobinin desteklendiğini düşünüyorum. Her şey, herkesin bir ilgi alanı var ve herkes kendine has bir şeyleri öğrenmiş. Herkes size bir şey öğretebilir.
Harika, evet. Gerçekten öyle.
Öyle düşünüyorum. Yani bazen çıkıp da sokakta öğrenmek lazım bazı şeyleri.
Kesinlikle ben de aynı şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Burada ne kadar çok insanla etkileşime girerseniz Alman, Türk, yabancı hiç fark etmeksizin size herkes bir şey katacaktır. Tabii ki alıp almak isteyeceğiniz istemeyeceğiniz o size kalmış ama mutlaka herkesi bir şekilde değerlendirin arkadaşlar. Gayet güzel. Bu güzel video için arkadaşlarla deneyimlerini paylaştığın için teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Her zaman.
Tamamdır, harika. Teşekkür ederiz.